Hadi bakalım. Evet Gökberk, bu akşam ya da bugün düz araba almaya gidiyoruz. Düşüncelerin ne istiyorsun sen? Bir söyle bakayım, ne istiyorsun? Hayal ne istiyor?
Ford Escort.
Bura mı acaba? Aynen sanırsam bura. Şöyle bir dönerim araba geleyim öyle park edeyim. Gel bakayım.
Hoş geldiniz.
Oğlum yapma.
Anam.
Şimdi ya dur bir dakika ben de alayım.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Abicim biz bir arabaya bakmaya gelmiştik. Bakalım neler var orada.
Abi gel tanıtayım şöyle arabaları. Burada BMW'miz var. Bu E34 0 kilometre.
Kaç kilometre?
Hepsi yeni.
Kırmızı hepsi yeni mi bunların?
Evet.
İtalya yani. Sınırdan gümrükten getirmişsiniz ha.
Evet.
Güzel. Az iç lan.
Sakin iş abicim, sakin iş amına koyayım.
Az iç, az iç.
Neyse abi şöyle kaputu göstereyim bak, tamamen orijinal.
Uy. 6 silindirli. Güzel. Güzel güzel güzel.
Evet abi.
Bakalım.
Arkada Mercedes'imiz var.
O, o klasikler.
Mercedes V123 abi.
Mercedes.
Yani W123.
Oo.
Şöyle motoru boş ver motor.
<laughs> Oğlum çek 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 şuradan. Şu an diktatör kasa işte.
Motora bakmayalım. Aynen aynen. Burada
206'ların ralli mi bunlar?
burada Peugeot'umuz var. S16. Rally için çok uygun.
Uy.
Alıp modifiye edebilirsiniz.
Ralli kasa yani.
Oğlum sen ensene çakacağım bir tane, siktir et, sigara içmesini bilmiyorum. Burada
O <laughs> Toyota Corolla mı bu?
Toyota'mız var. Evet, Toyota Corolla.
Uy.
Bu Toyota Corolla GT GT5.
Kaç? 80 kasa mı bu? 80 drift kasa.
Motoru şöyle. Evet. Şurada son zamanlar sosyal medyada popüler olan Supra'mız var. Bir saniye geçemiyorum şuradan amına koyayım.
Uy.
Ön kilolusun be.
Bunları kim ayarladı? Direkt.
Peki bu ne?
Senin ben yapacağın işe burada
Oha.
şöyle bir Toyota'mız var.
Orijinal motor ha?
Motoru gayet iyi. Hafif bir yazılımla 1000 beygire kadar çıkarabilirsiniz.
Orijinal motor. Maşallah. Abicim sen
Tabii bilen var.
şey olmuşsun.
Sen çaktırmasana bir. Burada gördüğünüz gibi yukarıdan ilahi ışık düşen bir aracımız var.
Golf 16 TDI.
Modifiyeli.
O turbo dizel ama bu. Güzel bak beğendim.
Evet.
Hatchback severim ben. Hop, ben açıkladım.
Rally için mükemmeldir.
Hı hı.
Performans krem, cinsel performans arttırıcı.
Tövbe estağfirullah.
Miata.
Bu ne oğlum?
Neyse burada yine Miata'mız var.
Mazda.
Şöyle.
Sus. <laughs> Araba alıyoruz şurada.
Motorunu çaktırmayın. Siz farlarına bakın sadece.
Bak görüyor musun? Boncuk boncuk gözleri var hele. Hele hele, şuna bak.
Gerizekalı sigara içmesini bilmiyor. Aptal otistik. Dükkana niye geldi bu amına koyayım? Neyse. <clears throat> Ananı satayım.
Oğlum ne yaptın lan sen?
Eşek herif.
Bu deyince öldürüyormuş.
Ya bu çocuk harbi otistik ya. Yemin ediyorum.
Ya ne alaka? Ya elime aldım bir anda.
Allah Allah, ne alaka acaba?
Oğlum bak şunu şu zıkkımı içeceksin, git dışarıda iç bak.
Yine aynı model.
Dükkanda içme bak. Ondan sonra ağzımızı çıkaralım. Ha.
Ben tabii hanımım.
Neyse burada
O Mazda.
Mazda RX-7 var.
Uy. Wankel motoru mu?
Evet. Body kit'i var.
Uy. Evet belli.
Modifiyeli. Sıfır değil bu araç. 100 kilometresi var bu aracın. Çok kullanılmamış ama.
Hmm.
İyi sağlam modifiyesi var.
Şuradaki Porsche bir dikkatimi çekti benim ya. Abi bunun motoru nerede? <laughs> Şaka yapıyorum, motoru arkada biliyorum.
Bunun motoru arkada kardeşim. Motoru kaliteli. Oğlum bunu niye getirdin yanında amına koyayım?
Onu boş bak o bak
Sıkıntılı lan bu çocuk.
Bunu satayım bu.
onu boş ver. O Kürt onu boş ver. O Kürt boş ver, lütfen bir şey deme.
Ha, tamam.
Ha, tamam tamam.
Bu da gayet pahalı, değerli bir araç Porsche'nin.
Evet.
Ananı satayım, ben nereye gittim amına koyayım?
Ya ta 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 ta.
Hayda.
Birader. 3'ten geri sayıyordum ki tam o anda. Neyse. Seçim sizin, hangi aracı alıyorsunuz?
Bak şu BMW kasa bayağı bir ilgimi çekti.
Burada E34'ümüz var.
Sunrooflu bunlar değil mi? Koltuklar deri diye.
Yok.
Sunrooflu abi bu.
Sunroof'u var ama onu açtırtmanız gerek. Sıfır araç. Ben niye bindim amına?
Bir de benim diğer olarak şey ilgimi çekti. Şu
Ne? Ne?
<laughs> şu 206 Rally ilgimi çekti. Baya güzel. Şu Mercedes W113 kaç bine? Kaç milyona?
Bunu size bize ucuz geldiği için size de ucuz olarak 1,5 milyona veririm.
1,5 milyon. Tamam.
Aynen.
BMW bu.
BMW E34'ü size 1 milyon 250 bine veririm. Bu homeless ne yapıyor burada ama?
Kaça?
Neyse 1 milyon 250 bine veririm.
Çok para.
Yusuf bak sus.
1 milyon 225'e.
Bak
Yusuf nereden çıktı?
Yusuf'a benziyor. Bizim Yusuf'a.
He.
Oğlum burada şey iyice.
Ya hep batırdın dükkanı ya.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour.
Oğlum oğlum çık şu dükkandan, git arabanın yanına. Git arabanın yanına git git git.
Git arabada bekle lan.
Arabanın yanına git bak.
Gerçi ben dükkan sahibiyim.
Oğlum
Benim umurumda değil ki amına. 1 milyon 250 bine veririm bu BMW 34'ü.
abi sana desem, sana şöyle bir jest yapsam. Bir bunu 980 indirsek.
980 biraz fazla olmaz mı?
Şöyle bir teklifim var sana. Böyle küçük bir ne diyeyim, dur bir dakika. Bir dakika.
Siktir git lan dükkandan.
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya.
Şöyle bir teklifte bulunacağım.
Gökten silah çıkarıyor.
Tertemiz Rusya'dan getirilmiş. Yanında 300 kutuluk 7.62 54 MMR. Baya değerli bir silahtır kendisi. Azerbaycan'dan kendim getirdim.
Tamam, kabul kabul.
Azerbaycan'a kardeşim Tamam mı?
Kabul kabul.
Şşt.
Al sen.
Kimse söylemeyeceksin değil mi lan?
Anahtarı veriyorum. Yok yok.
İyi iyi.
Verdim anahtarı, al. Hadi siktir git dükkandan.
Sen bizim arabayı
<clears throat> He?
<laughs> şu Honda'nın anahtarı al.
Alayım hemen.
Tamam. Sen bunu park edersen ben gidiyorum. Lan Gökberk neredesin sen?
Şurada evsiz gibi
Ağlayan be.
Gel.
duruyor.
Gel buraya gel. Gel lan gel.
Şimdi hangi aracı alıyoruz biz bakayım? Aile her şeydir.
Gel gel gel.
Oo, bir dakika kral, senin aracın burada yok ama bekle.
Aile her şeydir.
Al araç. İyi.
Eyvallah. Küçük bir soru soracağım.
Hadi hayırlı olsun.
Sence bu arka taraf la kardeş bunun arkasında ceset sığar değil mi?
Lan ne diyorsun lan, ne diyorsun?
Vallahi ben bilemedim, öyle bir soru soram dedim. Sen de böyle yaxşı danışmışım, güzel danışmışım, güzel konuşmuşum. Ben gider. Hadi sana hayırlı işler, kolay gelsin.
La hadi sik. Amına koydu dükkan. Birader bak. Bana bulaşanların sonu nasıl oldu biliyor musun? Öğrenmek istiyor musun?
Birader. Allah.
Amına.
<laughs> Sen Putin öldün.
Yes.
Sen.
<laughs> Tam isabet. Şöyle tutuyorum, fırlatıyorum.
Şş, Mahmut.
Yine tam isabet. Oğlum bir şey değil mi? Bütün araçları tamir edebilirim ha yani. Amına.
Bu ne? Büyük bir şeye benziyor.